Alo. Ee, iyi günler efendim. Star Televizyonu değil mi? Ee, evet evet ben e, sizin gecekondu şovunuzun starı. Durdu, Durdu. Ee, Star'da yayınlanıyor ya. Gece ha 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 işte onu sunan. Ha işte o benim. Nasılsınız? Ya sizden bir istirhamım olacak benim. Ee, Ömür Hanım'la biz e, görüşmek istiyoruz.
Dahilisi üç yüz otuz üç.
Dahi,
Dahili hattı üç yüz otuz üç değil.
dahili hattı, hattı e, üç yüz otuz üç. Ee, yok, e, haber, haberi yok, haberi yok. Eğer bağlarsanız haberi olacak. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ee, e, özür dilerim. E, nasılsınız? <clears throat> e, Ömür Hanım, Durdu ben. Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Ömür, öperim canım, severim canım.
Ee, şey, ben, ben bizim sizden bir istirhamımız olacak. Evet, e, yani bir e, müsait olduğunuz bir vakit bir uğrarsanız size bu televizyonculuk konusunda danışmak istediğimiz bir takım şeyler var. Kendi başımıza işin içinden çıkamıyoruz da. Çok seviniriz. Yemin ediyorum acayip sevap yani. Çok teşekkürler. Tamam, bekliyoruz o zaman. Teşekkürler.
Ne diyor sarı gelin?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sevgili gecekondu sakinleri, bu haftadan itibaren apar topar aldığımız bir kararla her hafta yepyeni bir hayvan sevmeye karar verdik.
Çok hiddetliyiz.
Kesinlikle. Hayvan sevgisi insanın içinde bulunması gereken en önemli sevgilerden biridir. Yüce Rabbimiz bizi aynı dünyaya kardeşlik ve sevgi içinde beraberce geçinerek, birbirimizi anlayarak e, yaşayalım diye salmıştır. Öyle değil mi?
Geçtiğimiz günlerde çok menfur bir olay tecelli etti. Sinirden kaşım gözüm dirt dirt atıyor yemin ediyorum bak. O kediye karşı söylemek istemediğim bir dekminen, sumsunan, kızışan o menfur görüntüler hepimizi infiale sevk etti.
Tükürme lan suratıma.
Ama sinirden ben ne yaptım bilmiyorum. Bak sen de sinirlendin, kaşın gözün oynuyor senin de.
Evet, aynen yani buradan terbiyemiz müsaade etmediği için küfür falan etmiyoruz. Ama biz de
Biz de o kedinin şahsında bu yakalamış olduğumuz minik pisiciyi bulabildiğimiz halktan toplayabildiğimiz insanlara sevdirerek bir rövanş alıp bir onore etme, bir kedilerin gönlünü alma kampanyası. Sevin la.
sevin.
Sev. Sev. Öyle değil, kedi öyle sevilmez. Şöyle okşayarak. Böyle yavaş yavaş, güzel güzel.
Tamam, tamam. Kediyi sev, sevap kazan.
Sev lan. Dinek, orada dinek gibi dikilme. Sevsana, elin mi pisleniyor?
Sevin lan.
Hijyen manyağı mısın? Hijyen kumkuması mısın sen? Gülme lan.
Menfur hep bunun gibiler dekmikliyor zaten. Aynı buna benziyordu la. Baksana bu olmasın la o dekmiği atan oğlan.
Kaydediyor lan, kaydediyor.
Bu değil mi la?
Diye lan kaydediyor diyorum.
Sen, sen sevdin mi iyice? Hemen yalandan seviyor riyakar ya.
Doğru söylesene lan.
Elini sürmedi şu yavruya ya. Sev şuraya geç, iyice sev. İyice sev. İyice sev. Ha, tüyünü kaldırmadan yavaş tüyü kalkıyor ya. Benim vallahi boğazım tıkandı.
Yapmamız gereken bir imaj değişikliği.
Evet.
Kabul ediyor musun?
Kesinlikle ediyorum.
Ben imajımı yeniledim bak, Ali Kırca duruşu.
İzin var mı? Seninle uğraşacağız. Sen daha e, hiçbir şey olmadın. Hala pijamanla ve kirli sakallarına duruyorsun.
Ama doğal halime dokundurtmam ben ya.
Önce e, programın demirbaşıyla uğraşacağız.
Teşekkür ederim efendim.
Demirbaş mı bu?
Demirbaş, evet şuraları şey yapalım. Programda kaşınma. Buradan akacak çünkü.
Tamam.
Bu saç baş nedir böyle? Allah'ım yarabbim.
Ya ne bileyim.
Neresinden başlasam bilmiyorum.
Allah o kadar vermiş Ömür Hanım ya.
Başlıyorum.
Başlayın buyurun.
Bir yerini kesersem acırsa acıdı de.
Kes,
Bağırma çok daha fazla keser.
kesme ihtimaliniz varsa isterseniz onu şey yapmasaydık biz ya.
E, var ama gülü seven dikenine katlanır, değil mi?
E, e peki madem.
Başlıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, bismillah.
Bismillah de. İyi kurban oldum Allah. Neyleyim köşkü, neyleyim sarayı demiş.
Sırma saçlar.
İçinde salınan yer olmayınca şöyle bir civciv salınmadıydı bizim evde. Böyle işimize gücümüze koşmadı. Ömür yemin ediyorum bak on sene sonra piliç. Bir on sene sonra tavuk.
Bana bak.
Bir on sene sonra kürkü olun sen artık ha.
Bak beni kendisine baktırıyor. Yanlış bir şeyler yaparsam günah benden gitti.
Bana bak, şimdi kadın kulağımı kesecek, ondan sonra ben senin nereni keseceğimi biliyorum.
Lan oğlum ne dedim ben la?
Kadının elinin altında konuşma lan, iş yapıyor.
Kesemiyor zaten, eli de yakışmıyor, böyle tutulur mu korka korka ya?
Evet ya. Evet al al.
Bir sen bana bak nasıl oluyor.
Lan bu manyağı verme Ömür Hanım. Dur lan, kulağımı kulağımı alacaksın, dur.
Yani bugünkü konuklarımız arkadaşım olmasa, çok sevdiğim insanlar olmasa hayatta yapmam bunları.
Aşk olsun Ömür, ezo gelinim benim, sarı gelinim benim, ambino hastam benim.
Evet. Evet. Sizde şey yok mu? Çamaşır makinesi falan bir şeyler?
Yok vallahi nerede biz?
Eviniz soğuk, donuyorum.
Ama yüreğimiz sıcak, ben seni sıcaklığımla ısıtırım Ömür.
Ama o güzel oldu.
Hadi ama hep ağzın çalışıyor, elin de çalışsın ya.
Ya bu kadar kirletene kadar nasıl giydiniz onu da anlayabilmiş değilim ama neyse.
Hey felek demiş, kimine kavun yedirdin, kimine kelek.
Şu sarı.
Sen git Amerika'da Brad Pitt'e dokun.
Değil mi? Gel burada.
Olmadı artistlere dokun, sonra gel bizim oğlu da onlara dokun.
Nasıl yapılıyor? <laughs> Nasıl yapılıyor bu?
Hadi sarı civcivim benim. İsim bunu dalyanı, yesin, yesin, yesin fıstık.
Bak bu sarı çok güzel olacak. Ece'nin yanında beğenecek seni.
Ya sarıyı marıyı boş verdik. Be...
Ece dikkat eder öyle şeylere biliyorsun.
Bana bak, ben bir uzva benzedim gibi geliyor ama hangi uzuv onu çıkaramadım.
Ömür, terliklerimi gördün mü maviler? Zaten başka terliğim yok da benim ya, çok sıkıştım yemin ediyorum. Kız bir şey yerinde tutun ya. Ömür sen gel, niye karıştı?
Gidip şunu helada boğayım en iyisi. Allah senin belanı vermesin.
Böyle mi yapılıyor?
Ha, öyle güzel güzel, kibar kibar, ışıkları aça aça.
Peki kibar olun.
Üşüyor musun sen? Ben sırtına falan bir şey koyayım mı senin?
Yok, ütü ısıttı sağ olsun.
He?
Soğuk evinizde ütü yapmak iyi geldi aslında.
Vallahi bak çekinme, çekinme. E tabi ya, bir sıcaklık peyda oluyor insanın içinde, şey değil ki.
Çekinmiyorum. Hı hı.
Konuk olup programa gelmeli. Ferhat olup dağlarını delmeli. Ömür kızı kıymetini bilmeli. Sinemadın civcividir ömür kız.
Varol aşık, dili peltek, sası durur saçları, şinlendirir gözü gönlü açları. Güpür züpür aşıyor yamaçları, sinemanın civcividir ömür kız.